Ich lebe und niemals ohne mein Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün Sömestr kutusu açacağız arkadaşlar. Oyuna yeni eklenen bir kutu. Şöyle bakalım içeriklerine. Peri Pençesi çıkıyor. Kurt Bakışı bir nokta beş çıkıyor. H K dört yüz on yedi Multicam çıkıyor. M beş yüz Evren Diriliş Dövmesi Sırt. H K dört yüz on yedi Kurt. Zaitsev Ultimate Özel Kurt Yeteneği. Aa, buradan benim tercihim M beş yüz Evren. M beş yüz Evren çıkarsa çok güzel olur. Ve bu kutunun içerisindeki tüm eşyalar on beş günlük, on beş günlük ve otuz günlükmüş arkadaşlar. Şöyle animasyonu kullan yapalım. İlk şöyle bir şunu açalım bakalım bir. İlk birinci açılış yapalım. Yanlışlıkla elveriş kutusunu açıyorum yalnız. Deneme falan yaparım da Dolunay şeyi açsın diye yaptım yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kutu on beş tatil özel geldi. Deagle on beş gün. Abi bu ne lan? Oğlum kutunun içerisinde bu yazmıyor. Bu çıkıyor lan. Ve daha fazlası diyormuş, pardon. Bakalım ne çıkacak. K üç T K az sancak çıktı otuz günlük. Güzel, süper. Bakalım ne çıkıyor abi. Deagle on beş günlük. Bir daha açıyoruz. yüzde yüz gelişim puanı artı altın on beş gün kuponu. V X bir Pro on beş günlük. Bakalım son kutumuzdan da ne çıkacak. Böyle bakıyoruz. Peri Pençesi otuz günlük çıkardık. Bu içeriklerden birini çıkarmayı başardık arkadaşlar.